Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden A Y T soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuz polinom. Hemen başlayalım. Px polinomu üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere P iki eşit P eksi bire, o da P dörde eşitmiş ve hepsi birden sıfıra eşitmiş. Px'in katsayıları toplamı on iki olduğuna göre Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz eğer ifadede sıfır gördüysek bu demek ki köktür, sağlıyor demektir. Ne demek? üçüncü dereceden katsayısını biliyor muyum? Hayır. A diyorum. Madem kökleri iki, eksi bir ve dört ise nasıl yazıyorduk? X eksi iki çarpı x eksi bir yazıyorum. Eksi eksiden ne geldi? Artı bir çarpı x eksi dört. Bu kimmiş? Benim gerçekten Px polinomummuş. Evet. Şimdi ne yapıyoruz bu polinomda? Katsayılar deyince bize ne soruyor aslında? Çaktırmadan P biri söylüyor. Yani P birin ne olduğunu söylüyor. on iki mi? Evet. O zaman biz bu polinomda x gördüğümüz yere bir yazacağız ve on ikiye eşitleyeceğiz. Yapalım. Şöyle kalemimi değiştireyim. Ne diyorum? Bu yazmıyor. Sen yazmıyorsun. Aferin sana. O zaman şöyle a çarpı x yerine bir yazdım. birden eksi bir, eksi iki çıkarttım. Eksi bir çarpı bir yazdım. Burası iki. bir yazdım. Eksi üç eşittir. Kimmiş? on iki değil mi? Ne yaptık? P bir polinomumuz. Güzel. O zaman devam edelim. P bir polinomu eşittir a çarpı eksi eksiden artı geldi çarpı altı. O da eşitmiş. P birin zaten ne vermişti? on iki olarak vermişti. Buradan a ne gelir? iki. O zaman polinomumuzu tekrar en yakışıklı halde yazalım. Px polinomu eşittir. A iki buldum zaten. Tekrardan x eksi iki çarpı x artı bir çarpı x eksi dört yazıyorum. Bu polinomda x artı üç ile bölümünden, yani x yerine eksi üç yazıyor. Burayı ne yapıyorduk arkadaşlar? Sıfıra eşitliyorduk. O zaman x yerine eksi üç yaz. iki çarpı eksi üç yazdım. Burası ne geldi? Eksi beş. üç yazdım. Ne? Eksi üç yazdım. Eksi iki çarpı eksi üç yazdım. Eksi yedi mi? Evet. Şimdi ne yapıyorum?
Diyorum ki eksi eksi artı yaptı. Bir de eksi burada vardı. Eksi mi cevabımız? Evet. iki kere beş on çarpı ikiden yirmi çarpı yediden yüz kırk mı? Eksi yüz kırk. Neredesin? Anında sana Erzurum. Oldu mu? Oldu. Son yıllarda biraz popüler olmuş bir soru arkadaşlar bu. Çünkü sınavda çıkıyor ve inşallah da çıkar yine. Dedik, attık gittik geldik. Bir iki kere denk geldiğim bir sorudur yani sınavlarda ama çözelim. Polinomun tek dereceli terimleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar tek e, burada bir konu özeti geçelim. Eğer çift dereceli terimleri söylerse P bir artı P eksi bir bölü iki diyoruz. Eğer tekleri soruyorsa ne yapıyoruz? P bir eksi P eksi bir bölü iki diyoruz. Ama bize tekleri sormuş. O zaman bu formülü uygulayacağız. O zaman biri yazalım. bir, bir, bir. birin altıncı kuvveti bir, bir. Buraya ne geldi? üç üzeri dört mü? Evet, üç üzeri dört. Şimdi eksi bir yazalım. Eksi birin altıncı kuvveti artı bir. Eksi birin tekli kuvveti zaten eksili. Burada da ne bir? Gitti. birin dördüncü kuvveti nedir yine? bir bölü kuraldan iki vardı zaten. üçün dördüncü kuvveti seksen birden biri çıkarttı. seksen bölü nedir? iki. Neredesin? kırk. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi ikinci dereceden bir denklem vermiş. Köklerinden biri üç eksi i olan ikinci dereceden denklemini bulunuz demiş. Ha arkadaşlar, eğer köklerinden biri üç eksi i ise ve ikinci dereceden denklem ise diğer kökte eşleniktir. Yani üç artı i şeklindedir. Şimdi denklemimizi oluştururken şu şekilde yapıyoruz. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır şeklindeydi değil mi denklemimiz? Güzel. Onu da yazalım. Şimdi x kareyi bildiğin ezberden yazıyoruz. Eksi, şimdi t dediğimiz kökler toplamı. üç ile üçü topla altı. Eksi ile i topla sıfır. altı x o zaman kökler toplamı. Kökler çarpımında üç eksi ile üç artı i nedir arkadaşlar? Şöyle hatırlatma yapalım. A eksi bi çarpı a artı bi karmaşık sayısının çarpımları eşitlikleri a kare artı b kare şeklinde yazılır. O zaman üçün karesi dokuz, birin karesi bir. Ne yapar o da? on mu? Evet. Eşittir sıfır şeklindeki ikinci dereceden denklemimiz budur. Neredesin? Bakalım E şıkkı mı? Evet. Umarım anlaşılmıştır diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Bir dizi sorusu aynı şekilde ikinci dereceden eşitsizlikler veya temel kavramların içinde bile bile sorulabilen bir sorudur. Tek tek denersiniz orada. Şimdi demiş ki n kare eksi on dört n kırk beş kaç terimi negatiftir? Yani kaç tane terimi sıfırdan küçüktür? O zaman bu denklemi önce çözelim. N kare eksi on dört n artı kırk beş mi? Evet, güzel. Şimdi ne yapıyorum? Çarpanlarına ayıralım bunu.
Nasıl çarpanlarına ayrılır? dokuz çarpı beş desem yakışıklı oluyor mu? Evet, dokuz kere beş kırk beş. N, n desem ama eksili olduğu için eksi. O zaman n eksi dokuz çarpı n eksi beş eşit sıfır gibi düşünüyorum. O zaman bir tane köküm dokuz. Diğer köküm nedir? beş. Ha, geliyorum. Ne? Eşitlik grafiğini çiziyorum. Burası ne? dokuz. Burası dokuz olmasın. Küçüğünü önce yazıyoruz. dokuza beş şeklinde şu şekilde yazdım. Şimdi köklerim bunlar değil mi? En büyük dereceli terimim neyle başlıyor? Artı. O zaman şöyle yapıyorum. Artı, eksi, artı şeklinde gidiyorum. Ve sıfırdan küçük istediği için sıfırdan küçük kısmı tarıyorum. O zaman beş ile dokuz arasında açık olduğu için açık yazıyorum. Kaç tane değer var burada arkadaşlar? üç tane, altı, yedi ve sekizde ne olur? Terimleri negatif, yani sıfırdan küçük olur. üç terim mi? Evet, üç terimi yazıyoruz. Bu sorumuzda bir geometrik dizi sorusu. Geometrik dizi sorusunda olduğuna göre bu dizinin onuncu terimi kaçtır demiş. Ha, şimdi genel formülümüzü yazalım. A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir şeklinde yazıyoruz. Diğerlerine hiç girmiyorum bile. Niye? Uzun uzun yazalım. Ne olacak? Kimse bize de küsmez. A n eşittir. Şimdi A n dediğimiz burada dördü alalım. O zaman A dört, A birimi bilmiyorum. A birimi yazıyorum. Çarpı R üzeri n yerine ne geldi? dört. dörtten biri çıkart üç. Değil mi? Bunu biliyorum. Bir de diğer arkadaşı yazalım A yedi için. A yedi eşittir A bir çarpı R üzeri altı mı? Evet. Büyüğünü küçüğüne bölelim. Nasıl mı? A yedi ha, fark etmez. Bunu buna bölelim. Tamam. Bunu buna böl- bölüyorsam A dört değil mi? A dördümü biliyorum. Dur yazalım. Şöyle kalemi değiştireyim. A dördümüz ne? otuz iki bölü A dört yedimiz ne? dört eşittir. A birler zaten birbirini götürür. R küp bölü R kare bir bölü R küp mü? Evet. Bu arkadaşı buna böldüğüm zaman sekiz. R küp çarpı sekiz eşittir birden. R küp eşittir bir bölü sekiz. Niye oraya uzattık ki? Ne oldu? R buradan bir bölü iki mi? Evet, süper. Şimdi R'yi bulduk. bir bölü iki. Bize onuncu terimi soruyor. Yani A on kaçtır diyor. A biri bulabiliriz buradan. Değil mi? A dört eşittir. Neydi kuralı? Tekrar yazalım. A bir çarpı R üzeri üç mü? Evet. A dördümüz zaten otuz iki olarak vermiş. A biri bilmiyorum. Onu arıyorum. Çarpı R üzeri bir bölü üç. bir bölü sekiz mi? Evet. sekiz çarpı otuz iki. O da iki yüz elli altı eşittir A birimiz. Şimdi boşluk bulalım. Bunu yazalım.
Şöyle hafiften yukarı çekeyim. Şuraya A on'umuzu yazalım. A on eşittir A bir çarpı R üzeri ondan biri çıkarttım. dokuz mu? Evet. Şimdi kalemi değiştireyim. A onu bilmiyorum. Zaten onu arıyorum. A birimiz neydi? iki yüz elli altı çarpı R neydi? bir bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. bir bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. Şimdi onu tekrar yakışıklı yazalım. Burası ne? iki üzeri yedi, iki üzeri sekiz değil mi? Evet. iki üzeri sekiz çarpı bir bölü iki üzeri dokuz. Böldüğüm zaman ne gelecek? A on. O da bir bölü iki mi? Evet. Neredesin bir bölü iki? Al sana bir bölü iki. onuncu terimi de bu şekilde bulduk. Şimdi bir tane de aritmetik sorusu çözelim. Hatta bunu iki farklı yoldan çözelim. Şimdi birincisi şu. Direkt genel kalıbımızı burada yazarsak A n eşittir aritmetik dizide A bir artı n eksi bir çarpı burada da R şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. A n'imiz burada dokuz. A dokuz eşittir A bir artı dokuzdan biri çıkartırsam sekiz R. İkinci ifadeyi yazarsak A on üç eşittir A bir artı kaç? on altı R değil mi? on üçten on üç sensin on altı on iki değil mi? on üçten biri çıkarttım on iki R. Şimdi taraf tarafa mı çıkartalım? Evet. Bundan bunu çıkartalım. Eksiyle çarptım. Şöyle topluyorum. on yediden beşi çıkarttım burası on iki eşittir. A birler birbirini götürdü. on iki R'den çıkarttım dört R. R eşittir ne oldu? üç mü? Evet. Tabi başka yoldan da R yine bulabiliriz. Şimdi geliyorum A onumu bulmaya. A on eşittir A bir artı neydi? dokuz R. Yalnız hocam tamam R'yi biliyorsun. Ama A biri bilmiyoruz. Ha, şimdi A biri nasıl bulacağız? Hiç aslında ona da girmeye gerek yok. Tamam, A birimizi de bulmaya gerek yok. Şimdi on üç ondan büyük mü? Evet. Şu şekilde P büyük K olmak üzere arkadaşlar formül A P eşittir A K artı P eksi K çarpı R şeklinde yazabiliriz. Nasıl mı? Şimdi A on üçü biliyorum. A on üç eşittir A on artı on üçten onu çıkarttım. üç çarpı neydi? R. Değil mi? Tamam. A on üçümü biliyorum zaten. on yedi idi. Eşittir A onu bilmiyorum. Onu soruyor bana zaten. Artı üç çarpı R neydi? üç bulmuştuk. Burası dokuz. At bu tarafa. sekiz mi yaptı? A onumuz ne çıktı? sekiz mi? Evet. Süper. Daha da diğer yola girmeye gerek yok.
altmış sekizinci soruya geldik. Trigonometri sorusu. Çok güzel bir trigonometri sorusu. İçinde ikinci dereceden denklem de var. O zaman önce burayı yakışıklı yazalım. Nasıl yazarız? x bir şey x iki ile x bir ile paydaları eşitleriz. Ne olur? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki ne eşitmiş? Eksi ikiye. Şimdi gelelim genel kalıbımız neydi arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki denklemin kökler toplamı eksi b bölü a. Yani şöyle x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki de eşittir neydi? C bölü a şeklinde. B'miz ne burada? Hemen kökle yazalım. on sekiz e, eksi, burada eksi vardı. Eksi eksiden artı yaptı. on sekiz kosinüs iki alfa eksi üç değil mi? Kökleri toplamı bölü a'mız zaten bir çarpı x bir çarpı x iki ne? Eksi üç eşittir eksi iki olarak vermiş. Kökler toplamını yazdık. Kökler çarpımını yazdık. Eşittir eksi iki dedik. Bundan sonrası dört işlem. Eksi ile eksi çarptım. Artı on sekiz kosinüs iki alfa eşittir altı mı? Evet. Aa, eksi üçümüz de burada vardı. Şöyle eksi üçümüz eşittir şu diyelim. Daha yakışıklı bir aldık. on sekiz kosinüs iki alfa eksi üç bu tarafa attım. Artı dokuz oldu. Her tarafı sadeleştirelim. Kosinüs iki alfa eşittir bir bölü iki. Peki bana ne diyor? Kosinüs ne zaman bir bölü iki olur? Hemen onu yapalım. altmışta bir kere bir bölü iki olur değil mi? O zaman iki alfa eşittir altmış ise alfa nedir? otuz ya da ya da arkadaşlar şöyle orayı başka yere yazalım. Şöyle bir tane başka kağıt alalım. Şimdi buradan kökleri madem inceleyeceğiz. Şöyle başka bir kağıt alalım. Şimdi kosinüs en son ne haldeydi? Kosinüs iki alfa eşittir bir bölü iki değil miydi? O zaman iki alfa eşittir altmış. Alfa nedir? otuz değil mi? Artı aslında iki k pi şeklinde. Şurası artı iki k pi şeklinde değil mi? Şunu silelim. Alfa eşittir otuz artı iki k pi veya alfa eşittir eksi otuz artı iki k pi şeklindedir diyorum. Şimdi sıfır verelim değil mi? Şöyle de şıklara bakalım hangisine geliyor. sıfır verdim otuz geldi. Olmadı. sıfır verdim eksi otuz zaten eksi otuz olmaz. Şimdi bir de bir verirsek bir verirsek şurası iki pi yüz seksen olmuyor. Ee, aa pardon, burayı ikiye bölüyorsak burada nedir? ikiye böleriz. Yani şunlar yok. İkiler yok değil mi? Her tarafı madem ikiye bölüyorsak bunlar da sıfır verdim olmadı. bir verdim. K pi'ydi. Pi yüz seksen eksi otuzdan yüz elli mi? Evet. Şimdi arkadaşlar yüz elli şıklarda arıyorum.
otuz çarpı elliden yüz elli mi? Evet. Şurayı tekrardan alalım. Biraz hızlı mı geçtik? Evet. Şimdi eğer ki kosinüs x eşittir alfa ise x eşittir alfa artı iki k pi ve x eşittir eksi alfa artı iki k pi şeklindedir arkadaşlar. Ha, bizim sorumuzda neydi aslında? iki alfa eşittir altmıştı. O zaman artı k pi iki k pi ve iki alfa eşittir eksi altmış artı iki k pi şeklinde çözeceğiz. Yani burada ne gelecek? Şöyle kaydırayım. Alfa eşittir otuz artı k pi ve alfa eşittir eksi otuz artı k pi şeklinde olur. Oradan k'ya sıfır için bir için deyince zaten köklerimiz gelecek. Dedik ve bu soruyu da çözdük. Atalım gitsin. Tekrar bir trigonometri sorusu. Denkleminin sıfır iki pi aralığındaki bir kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman şuradaki pi bölü iki beni uyandırmalı. Pi bölü iki neydi? doksan derece. O da neydi? İsim değiştiriyordu. Hocam isim değiştiriyorsa nasıl yapıyorduk? Sinüsün ismi kuzeni olan kosinüs oldu. Kosinüs iki x. Peki eksi mi artı mı? Hemen şöyle bir tane çiziyorum. Sinüs buralarda. E sinüs buralarda nedir? Pozitif. O zaman kosinüs iki x eşittir bir bölü iki. Aha da geldik zurnanın zırt dediği yere, aynı soru tipine. Buradan iki x eşittir. Kosinüs ne zaman altmış olur? Şey bir bölü iki olur altmış. Zaten cevabını söyledik. altmış artı iki k pi ve diğerini de şuraya yazalım. iki x eşittir altmış eksi altmış artı iki k pi mi? Evet. X eşittir otuz artı k pi ve x eşittir eksi otuz artı k pi şeklindedir. Aralığında sıfır iki pi aralığında bir kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sıfır verdim otuz. otuz var mı? Yok. sıfır verdim k'ya gitti eksi otuz. Zaten sıfır ile pi aralığına iki pi aralığına düşmüyor. Sonra bir verelim. K eşittir bir için ne oldu? Pi yüz seksen daha iki yüz on mu? Evet iki yüz on. Şimdi buraya bir verdim. yüz seksen, yüz elli. yüz elliye bakıyorum. Şıklarda az önceki sorunun aynısıymış zaten. yüz elli mi? Evet. At gitsin. Geldik son trigonometri sorumuza. Burada da x açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Çok basit bir soru aslında. Şunun kosinüs iki x olduğunu görürsek zaten soru bitmiş oluyor değil mi arkadaşlar? E peki onu açalım. Her derste tekrar edelim. Ne olacak ki? Şöyle kosinüs iki x arkadaşlar üç farklı şekilde açabiliriz. iki kosinüs kare x eksi bir Kos kare x eksi sin kare x ya da bir neydi? iki kos kare x bir eksi iki sin kare x şeklinde açabiliriz dedik. Tamam. Soruda hangisi vardı? Bu vardı. Bunu hemen yerine yazdım. Yerine yazdık. O zaman kosinüs iki x eşittir sinüs yirmi. E peki mübarek sinüs ve kosinüsün neydi? Birbirini doksan dereceye tamamlanır, birbirine eşitti. O zaman buraya sinüs şey kosinüs yetmişi yazarım. Eşittir kosinüs iki x. Demek ki iki x eşittir yetmişmiş değil mi? X nedir burada? otuz beş artı bilmem ne ama zaten otuz beş şıklarda olduğu için direkt yapıştır geç. Geldik en spesiyel sorumuza arkadaşlar. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde süreklidir. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Ha, kritik noktalarımızı şimdi belirleyelim. Eksi bir, iki noktalarında kritikmiş. Bakın buradaki eksi bir ve iki bu denklem için ikisi de sağlıyor. O zaman eksi biri burada ve birinci ifadede vereceğiz. Birbirine eşitleyeceğiz. Nasıl mı? Eksi biri ilk ifade yerine koyalım. Eksi sekiz eksi birin karesi eşittir. Eksi biri burada da yerine yazıyoruz. Eksi a artı üç b. Buradan ne geldi? yedi eşittir. Eksi a artı üç b. Sen burada duruver. İkinci ifadede iki yazıyorum x yerine. Ne oldu? iki x pardon iki a artı üç b. iki yazdım. iki burası için de kritik nokta. Yani aslında burada hop nereye gidiyorsun mübarek? Sağdan soldan bakıyorum. Eksi bire soldan baktım. Eksi bire sağdan baktım. ikiye soldan baktım. ikiye sağdan bakıyorum. Şimdi bu denklemde de iki yazdım. ikinin karesi dört, yirmi, yirmi iki mi yaptı? Evet. İki denklemi alt alta yazalım. Şöyle x, eksi a artı üç b neydi? yediye eşitti. Evet. Bir de iki a artı üç b kime eşitti? yirmi ikiye. Üstteki ifadeyi ne yapalım? iki ile çarpalım. A'lar gitti. altı b ne oldu? sekiz b eşittir on dört. yirmi ikiden yaptı otuz altı. B buradan ne geldi? Doğru yaptık değil mi? on dört, yirmi ikide otuz altı. Ee, neredesin? Ha dokuz B. Pardon. Bak altı A dokuz B. B buradan dört geldi. B dört ise birinci denklemde yerine yazalım. Artı on iki eşittir yedi. A'yı bu tarafa at. Artı diye geldi. B ne çıktı? beş mi? Evet. A artı B toplamını soruyor. beş, dört daha toplamı nedir? dokuz mu? Evet. Geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.